Fransa'da sahte belge ticareti yapan uluslararası şebeke Türkiye bağlantılı çıktı. Fransa'nın La Roche-sur-Yon'un Vendée bölgesinde sahte belge ticaretiyle ilgili olarak yürütülen geniş kapsamlı bir soruşturma kapsamında yirmi dört Eylül Çarşamba günü iki kişi mahkemeye çıkarıldı. Sanıklar sahte Avrupa kimlik kartı kullanmak ve bulundurmak ile yabancıların Fransa'da yasa dışı ikametlerine yardımcı olmakla suçlanıyor. La Roche-sur-Yon savcılığı olayın basit bir belge sahteciliğinden ibaret olmadığını, arkasında uluslararası bağlantıları olan organize bir suç şebekesinin bulunabileceğini belirtiyor. Soruşturmada özellikle Türkiye ile olan bağlantılar dikkat çekiyor. Savcılık tarafından yapılan açıklamada bu son derece kapsamlı bir soruşturma. Elde edilen deliller sahte belgelerin sistematik biçimde temin edilip dağıtıldığını gösteriyor denildi. Sanıkların sahte belgeleri başka kişilere de temin ederek onların Fransa'da yasa dışı olarak ikamet etmelerine yardımcı oldukları iddia ediliyor. Yetkililer olayın uluslararası ayağına ilişkin araştırmaların sürdüğünü ve soruşturmanın derinleştirileceğini ifade etti. Soruşturma kapsamında başka gözaltıların da olabileceği bildiriliyor. Olayla ilgili geniş kapsamlı detaylı incelemeler devam ediyor.